Merhaba, ismim Hicran Avcı Wilkinson. Panik atak ile ilgili 3. nefes çalışması için bir aradayız. Yine 2 dakikalık bir nefes çalışması olsun bu. Nefesi burundan alıp karnımızdan ve göğsümüzden vererek boşaltacağız. Bazı kişiler göğüsten daha fazla nefes alıyorlar. Bazı kişiler karından. Benim dönem dönem değişiyor. Bazı dönem göğüsten, bazı dönem karından. Ama bunu dengeli hale getirmek tabii ikisinin de %50 %50 boşaltmak çok daha dengeye sokuyor bizi. Şimdi doğaldan nefesi alalım. Sağ el veya sol el karnın üzerinde olsun. Parmaklar kapalı, bir kase gibi. Diğer elimiz de göğsün üzerinde olsun. Nefesi dik bir oturuşta veya sırt üstü yerde deneyebilirsiniz bunu. Ayak tabanları yerde olsun, sırt üstü yatıyorsunuz veya oturuyorsunuz. Nefesi burundan al. Boşaltırken önce karnının bölgesini, sonra göğsü. Belki göğüs veya karın boşalmak istemeyecek. Araştırıyoruz, deniyoruz. Sadece nefes almaya ve vermeye devam edin. Gözler yumuşakça yine odaklı olsun bir yerde veya kapatabilirsiniz. Nefesi alırken doğalından alın, zorlamadan, itmeden, çekmeden. Boşaltırken önce karnı, sonra göğsü.
Yavaşça ellerinizi dizlerinizin üzerine dinlendirin. Gözler hala kapalı. Bir şey değişti mi fark edin. Yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Şifa olsun.